Pili, pili olmuyor değil mi bu? Elektrikle mi oluyor?
Hı hı.
Şu içini açıp baksak mı diyecektim.
Belki şey olmuş olabilir anneciğim. Ee, yağmurda kalmış olabilir. Dün yağmur yağıyordu ya.
<laughs> E bunu dışarı mı koyduydun?
Hayır, çantadaydı da ıslanmış olabilir belki.
Zannetmiyorum da.
Niye?
Yani bilgisayarına da olurdu o zaman bir şeyler.
Olabilir. Mouse
Elma ağacı kaç tane diktik dedin? kırk mı?
kırk.
O elmalar ne oluyor sonra onlar elma verince?
Onlar elma verince mi?
Hı hı.
Onlar elma verince deneme oluyor. Denemede kullanabiliyorsun.
E, satışta yapıyorsunuz mu?
Satışta yapıyoruz, evet.
Hı, yoksa o kadar elma, kırk ağacın elmasını düşünebiliyor musun?
Satış yapıyoruz, analiz yaparız.
Evet.
Tecil edecek hoca. Ee, bir tane Kaya Güney elması var.
Hı.
Yerel. Onu sertifikasyon merkezinden tecil ettirecek.
Tecilleş.
O yüzden standart çeşitlerle karşılaştıracak.
Hmm.
O şekilde.
Tecil ettirip şeyini, patentini mi alacak acaba?
Evet.
İşte şeyi böyle emek olarak zor olmasa çok güzel işiniz var da emek olarak çok zor. O ürünün büyümesi, alması.
Her şeyin, her, her güzelliğin bir şeyi var derler, zorluğu.
Tabii ki. Sırf esiyor ama sesi ne güzel.